Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün başta anlayacağınız üzere Discord sunucu troll bölüm 2 yapıyoruz. Önceki bölümde Zenan'ın Discord sunucusunu trollemiştik. Sunucu GG gerçekten Zenan sunucuyu sildi. Bir ara Discord'u da sildi. Geri yüklettirdim. Zar zor ikna ettim. Zenan'a özel bir sürprizim olacak. Onun özel bir video gelecek. Şimdi trolleyeceğim sunucuya geldik. Dur. Trolleyeceğim sunucuya geldik. Sunucu Kuzenler Oyun. Kuzenler Oyun YouTube kanalının Discord sunucusu. Ama şimdi o Discord sunucusu kalmayacak. Eğer beni sunucudan atarlarsa diye şuraya şey diye yedekledim bakın. Nerede? Heh. Şuraya yedekledim bakın. Nasıl? Bakın yedekledim. Bir de şöyle bir yazı hazırladım. Üç kardeşler falan trollüyorsunuz. Nope. Evet. Süper yazı değil mi? Evet. Şimdi sunucuya girelim. Duyuru kısmına atalım bakalım. Aa, yapıştıramıyorum. Nasıl yapıştıramıyorum? Aa, yapıştıramıyorum. Lan nasıl olur? Aga yapıştır yok. Bir dakika ya. Yanlış mı görüyorum yoksa yapıştırmıyor yok. Aga şaka mısın ya? Tekrar yapacağım. Küçük bir şey olsun ya. O kadar uzun olmasın. Bu kadar yeter. Kopyala. Sus Recep. Yanında Recep de var ama konuşturmuyorum Recep'i. Konuşmayı hak etmiyor. Tamam varmış. Şöyle duyuruya geçelim.
Ben de konuşacağım.
Yapıştır. Tamam azıcık daha yapıştır yapalım. Yapıştır. Bence bir tane daha yaparız. Aga ne oluyor?
Abi daha da fazla kaldıramıyor bilgisayar.
Ne alakası var Recep ya?
Yazıcı mı?
Yapıştır. Tamam bu kadar yeter. Yola gitsin.
What?
Biraz da yapalım bundan ya. Çok hoşuma gitti.
3 6.
Biraz da yapalım. Şimdi şöyle.
Ben buradayım. Merhaba arkadaşlar.
Recep sen susar mısın? Sen bu videoda yoksun. Evet.
Ama buradayım, varım yani.
Sus Recep. Tamam şimdi bu kadarcık yolladık. Sohbete de yollayalım. Yapıştır. Biraz daha yapıştır. Yapıştır.
Yapıştırma.
Yapıştırma, yapıştırma, çok yapıştırdın.
Ana fazla oldu.
Yapıştırma, yapıştırma, beni seviyorsan yapıştırma.
Tamam işte bu kadar. Tamam. Şimdi şu oyun linke girelim. Normalde bir şarkı yaptım. Güzel bir şarkıydı. Ama onu yapamam. Bir tane daha yapak aynen. Bir tanecik daha. Evet, ben burayı durdurayım, ben biraz yap. Evet, biraz yolladım. Yani birkaç kanala bir tane bir tane yolladım yani. Kurallar benimdir. Dünyadaki tüm kuralları ben <laughs> veriyorum diyeceğim, şimdi çok saçma bir şey olacak. Ne kadar fazla boş kanal varmış lan. Hiçbirine de yazmıyorlar ha. Emir bunu öğrenince beni gebertecek. Biraz sunucu ayarlarına geçelim diyeceğim. Sunucu ayarlarında bir tek rolleri elleyebiliyorum. Sunucu ayarları. Roller yani. Şimdi aa doğru. Arkadaşlar ben önceden bir kere denemiştim. Emir'in haberi yok. Ben bayağı bir rol sildim ya. Şöyle bir 8-9 tane rol sildim. 8-9 tane falan rol sildim yani, ben size söyleyeyim. O kadar fazla rol sildim ki ne. Hala da siliyorum. Emir zaten sunucu kötüydü yani. Ben sana iyilik yapıyorum şu an. Sunucu bir baştan yap. Sana yardım edebilirim. Ben buradan söyleyeyim yani, sana yardım edebilirim. Aa, yeni rol şeyi var lan Emir'in. Bu ne? Sil. Bu ne rütbe? Bunu da sil. Aa, YouTuber rolü varmış. Bunu da sileceğim ama. Bak Emir, birkaç yeni rolü bıraktım. Onları ellersin. Abi grubun başkanı rolünü niye en düşük rol yapıyorsun Emir ya? Bu ne rolü? Sil. Başka rol kaldı mı? Bir de PUBG Pro'su. PUBG Pro'sunun nasıl bir şey var? Tamam sildim. Bunu da sildim. Sonucu takviyesi durumu. Bir de üyeler. Atamıyor muyum? Sustur. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Buna da bir şey yapamıyorum. Atabildiğim kişiler yok mu lan hiç?
Hiç kimse yok ya. Kimse atamıyor. Ha ben o zaman ne yapayım böyle? Aha. Birkaç kişi atacağım. Bunu da atamıyorum. Emir rol vermemiş ki bana. Sustur sen de sustur. Sustur. Dur buldum. Bir rol oluşturacağız. Rol oluştur. Şöyle saçma bir renk verelim. Sonra bunu bayağı bir yükseğe taşıyalım. Şimdi rollerde istediğimi yapabiliyordum. Yapamıyormuşum. Ha, tamam. Şimdi buradaki bazı kişiye birkaç rol verelim. Ne diyelim? Dur sana rol verek Aki Baba. Ezik. Aga bir dakika. Roller. Bir dakika ben şu rol işini halledeyim. Evet arkadaşlar ben bayağı bir kişiye ezikler rolü verdim. 13 kişiye ezik rolü verdim. Yani çoğu da bot zaten, bir kişi insan ya. Ama çevrim içi olmayanlardan da verdim. Ya sunucuya başka yapabileceğimiz bir şey yok mu ya? Aga hiçbir şey elleyemiyorum. Emir bana rol vermemiş ki. Neyse arkadaşlar bugünkü troll videosu böyleydi. Zaten Zenan'da da böyleydi. Ama Zenan'da en azından bana birkaç rol vermişti. Onda ne bileyim Kübik'in döner salonu yapmıştık. <laughs> Ama burada pek bir şey yapamadık. Bir tek rol ekledik falan. Aa bir dakika sunucu silebiliyor muyum? Onu da yapamıyorum be. Şunu. Abi hiçbir bak vermemiş Emir bana ya. Bir dakika şöyle bir şey yapsak. Sunucu ayarları. Roller. Ezikler. Rolü güncelle. İzinler. Lan. Lan. Lan Emir. Emir. Aga Emir. Of Emir ya. Her şeyin içine etmiş Emir ya. Emir güzel komut yapmış. Of Emir. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz böyle bir troll yaptık. Ya fazla troll yapamadık ama sunucunun içinden geçtiğimizi söyleyebilirim. Krevos'tan daha güzel troll yaptım söyleyeyim. Bir sonraki video kadar görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Kanalımıza abone olursanız daha hızlı videolar gelir. Ya izlemeniz yeter. Buradan en sonki katman listesi videosunu izleyebilirsiniz. Şuradan da Yuh Artık serisini görebilirsiniz. Bir sonraki video kadar görüşürüz.